Hepinize selam arkadaşlar. Yanımda Tolga var. Hoş geldin Tolga.
Hoş bulduk.
Tolga ben bir tuvalete gideceğim. 2 dakika sesimi kapatıyorum. Evet, makonumuzu gördüğünüz gibi bulduk. Bütün setlere yerleştir. Evet.
Bir dakika, ben de
Tabii ki de set 1'e de M468'imizi yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi M468'e transform. Hatta transform değil ya, yakışmaz. Zehir. Zehir güzel gözüküyor. Üst eklenti hol olsun. Ha, böyle olsun. Makonumuza gelince makon böyle kalsın. Arkadaşlar şimdi Tolga ile vs atacağız. Tolga kanka sunucu 40 gel. Ay sunucu 40 diyorum. Sunucu 20.
Tam girdiğimde dedim bak.
<laughs> Olabilir. Bende kafa var. O yüzden öyle yaptım. <laughs>
Ne alaka oğlum? <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bekliyoruz. Arkadaşlar şu an beni hiçbir şekilde duyamıyor. Şimdi izleyin ve görün ne yapacağız. <laughs>
Şifre.
Arkadaşlar durun bir dakika, şifrede de hop hop. Hah. Kanka şifre 20. 40 40 40 40. Özür dilerim. 40 ile 20'yi karıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Makonumuzu seçtik herhalde.
Aynen, ben bütün setlere koydum.
Ha. Evet, başlıyoruz. Tolga gelecek gibime geldi ya. Arkadaşlar ilk başta böyle makon sonradan. Hatta biraz el vereceğim ilk arkadaşlar makonla. Arada sırada makonla ben onu tokatlarım da makona alışık değilim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şu an benim sesimi duymuyor. Aa, şimdi açtım sesi. Kanka.
Efendim.
Bence ben sana farkı koyacağım gibiyim.
Görürüz.
Gördüğünüz gibi ilk başta gitti. Yani makoncuyuz. Macon macon.
Ay dürbün de çok sekiyormuş.
La oha Tolga. Öyle.
Kanka bu bu arada öldürmüyor.
<laughs> İşte çok sekmiyor mu?
Hem çok sekiyor hem öldürmüyor.
Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi Tolga Bey çukur atladı. Çukurdan beni vurması imkansız.
Ya aga ben holo dürbünle oynayamıyorum bu arada.
Arkadaşlar şu an sesimi kapattım. Ona şimdilik el vereceğim. Böyle 20'ye fark. Ay vuramadım ya. Nasıl vuramam ben ya? Üf. Vurdum. Vurdum. Vurdum.
Var ya kanka şu an yanından kuş sana kanadıyla değse ölürsün var ya, biliyor musun?
Hayır, nasıl vuramıyorum ya ben? Ben salak mıyım ya? Vuracağım, vuracağım. Ya.
Kanka bu şey gibi.
Hayır.
Makon MP7 gibi. Dürbünle. Değil mi?
Allah'ım çocuk beni buradan.
Ay kanka. Mermi bitti. Ya bıç. Mermi bitti. Mermi bitti, bıç bıç. Canım iki zaten. <laughs>
Yes yes be.
Arkadaşlar Metin'in bence sevmesi daha iyi olur. Canım o ikiydi. Herkes alırdı.
Bir mermi niye bitiyor?
Kanka mermi 2 saniyede bitiyor.
Yes. Öldü. Ay, hayır ya, nasıl vuramam ya? Ya. Vuracağım, vuracağım. Nasıl vuramam ben? Yok ya, Tolga Makon iyi ya.
Ya ben nasıl öldüremiyorum ya? Hadi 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 hadi. Ya nasıl vuramam ya? Ya ben mal mıyım ya? Ben beceremiyorum ya bu işi. Yes be. Öyle ölürsün.
Ama o arkadaşlar M93'yi demin ben senin hesabına girdim, onu düzelttim. Yani iyi bir M93 R yaptım.
Ya nasıl?
M93
Arkadaşlar ben kolsuz muyum ya?
ve M468'de mük yaptım be. Ay ya.
Yes.
Niye rushlıyorsun? Rushlama.
Yes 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 yes. Koş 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 koş. Koş koş koş. Lan! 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 Yes. Yes yes.
Oğlum mık yok Makon.
Ya! Nasıl ölürüm ya? Ya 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 ya.
Bum. Tamam.
Öyle ölme olmaz be. Lan benim burada olduğumu nerede bildin?
Göründün.
Ah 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 ah.
Kanka acayip ses oldu.
Pıdı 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 pıdı. Bıdı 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 bıdı. Ya ben kolsuzum ya. Nasıl vuruyor ya?
Mermide bıç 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 bıç.
Arkadaşlar şu an tam 4 olduğunda M468'e çekeceğim. Ah be. Ya ben kolsuz muyum ya? Ya ben kolsuzum birader ya. Aa geliyorum. Seni kesinlikle vuracağım.
Lan ben de vurdum. Bu arada <gasps> canım bir, canım bir, Allah'ım çocuğun canı bir.
Ay nasıl ölürüm ya?
Tek mermi de.
Ya ben nasıl ölürüm ya?
<laughs> Tek mermi kol.
Kanka biz M468 var dedik mi?
<laughs> Troll ke. Troll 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 ke. Yeniyorum seni ke. Ah, nasıl ölürüm ya? Sen benim M4'ü mü aldın? Bu da M4 ayarı kardeş. Birinciliği alayım ben senden bir. Sen birinci çok oldun. Sen bas geri, bas geri, ne oluyor birader? Bas geri bak.
Hileci. Hilecisin. Oğlum sen hilecisin. Anla şunu. Hileci.
<laughs>
Hilecisin, anla şunu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Makon'la alıyorum onu.
En çok makon he. M468 olmasın? Anca.
<laughs> Arkadaşlar troll başladık ki. Aha, mermisi bitti ki, mermisi bitti ki. Şöyle mi vurmak istemiştin hanım efendi?
Oğlum sensin o.
Sus sus. Mermim bitti. Bir git. Mermim bitti birader. Şöyle senin makonu alayım. Yani ya adamın makonuyla bile oynuyoruz kardeş. Adamın makonuyla bile oynuyoruz yani. Canı altı. Ah be. Ah be, oh be, ah be.
Oğlum göndermeyin mesaj. Gönderin artık var ya, arkadaşlar sileceğim Metin hariç.
Herkes gibi.
Adil abi olsun bile sileceğim. Arkadaşlar bir de size bir şey diyelim mi Metin? Metin de yaptı onu. Arkadaşlar biz bir tane sunucuya girdik. Adil Arslan sensin oldu. Orada bir tane şey odaya girdik. Adil abiyle konuştuk var ya arkadaşlarıyla.
Ya ne utanmıştık ya. Hele sen gör, ben gene ananı satayım Adil abi demişim.
<laughs>
Yok, bende korku yok. Allah'a şükür çok korkmuyorum.
Yo var. Yo sen de korkmuştun. Ya korkmadı, utandın yani.
No, 40 saniye kaldı. Ve ben buna farkı koyuyorum.
Arkadaşlar anca M468 de koyuyor.
Ha, mermi değmiyor.
Arkadaşlar onun elindeki silah o kadar sekiyor ki.
Öyle.
Ay! Oğlum ben vuramıyorum ya. Ben kolsuzum ya. Metin nasıl bir kılsızsın ya, kılsız. Kanka ya. Bu M93 ara şey yakışmıyor.
Maçı kazandın.
Susturucu.
Kanka bana göre yakışıyor ha.
Arkadaşlar bu videonun sonu da böyle olsun. Şu an duymuyor beni. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Saat sonra, yani 30 dakika sonra Tolga'nın kanalında videomuz başlıyor. Hatta sesimi açayım hemen. Tolga senin yarım saat sonra videonun başlıyor değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar Roleplay 2 geliyor. Onu da izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Belki o da gelebilir. Ayarlarız da.
Belki Zula da gelebilir. Neyse hadi bay bay.